Sonra tabii yani gömmemiz gerekiyordu. Kafasını sevmek istediğin zaman bir de böyle kaçardı. Bundan bir ay önce Yıldız ve Zeynep adındaki köpeklerimi bir gün ölü olarak buldum. Önce birini buldum, iki gün sonra öbürünün ölüsünü buldum. Ağızlarından köpük ve kan gelmişti. Zehirlen, zehirlendiğini anladım. Bir ay sonrasında Kıvanç isimli köpeğim hemen bu arkamızda gördüğünüz e, parkın karşısında akşam iftar saatine yakın bir saatte onu da öyle buldum. Yaşamkent'te Korhan Kuruçay Parkı'nda katil var. Seri bir katil. Hayvanların yakasını bırakmadı. Bu Kıvanç'tan sonra dört gün sonra tekrar Dayı ismini taktığım kangal kırması köpeğim evimin önünden koşarak bizim güvenlik kulübesine geldi. Yani hayvan kendini gösterdi aslında bana kurtar diye. Hemen indim aşağıya. Zehirlendiği zaman hayvanlara tuz verildiği hemen aklıma geldi. Hayvanın ağzına boca ettim bütün bir poşeti. Zaten veteriner hekimlerimizin söylediğine göre o yaptığım müdahale onun hayatını kurtarmış. Hepsini aldık, kliniğe yerleştirdik. Onlara güvenli bir ortam sunmamız gerekiyor bu saatten sonra. Ama artık e, bu olayların e, durmasını istiyoruz. Yani hayvansever olarak bu Yaşamkent'te yaşandı bu olay. Bugün benim parkımda oldu, yarın başka bir alanda olacak. Yani bu seri katil kimse istenilirse bulunur. Bütün yetkililere sesleniyorum buradan. Lütfen artık bir çözüm bulsunlar. Caydırıcı cezalar olsun. Köpeklerde saldırganlık diye bir şey yok. Onların yani doğal yaşam alanları. İnsanlar şunu istiyor. Yani sadece biz yürüyelim burada. Sadece biz gezelim. Havlamasın, yanımıza gelmesin. Yani hiçbir şekilde nefes almalarını istemiyorlar. Böyle bir şey olmaz. Allah yaratmış onları. Bizi nasıl yarattı? Onları da Allah yarattı. Onların da yaşam hakkı var. Yani kimse alamaz ki onların. Ama maalesef böyle olmuyor bizim ülkemizde. Buraya gelen bir misafir, Mercedes arabasını da gördüm. O beyefendi, yine beyefendi diyeceğim, insanlığımı bozmayacağım. Çünkü küfür etti kendisi bana. Kendisi tehdit etti köpeklerimi. Bunların kafasına sıkarım, buraya mama dökmeyeceksin, bunları burada beslemeyeceksin beyefendi dedim. Ben buraya parkın içine dökmüyorum, alanlarımız var, iki tane ayrı besleme noktam var benim. Uzun zamandır bu şekilde besleme yapıyorum dememe rağmen anlatamadık, arkadan hakaret etti. Zaten şundan çok şikayetçiydim ben. Bu arkada gördüğünüz evlerden sürekli bir şekilde e, hakaret, sürekli bir kavga. İnsanlara kendimi anlatamadım. Yani bu çok çirkin bir şey. Parkta güvenlik olmaması en büyük sorunumuz. Bu kadar olayı duyuyor yetkiler. Şuraya bir tane güvenlik vermediler. Kamera olması gerekir. Burada çocuklar var, insanlar var. Ben bunu da anlamıyorum. Bura belediyenin parkı değil mi?
İstedikleri zaman her yere her şeyi yapabiliyorlar. Ama maalesef bizde böyle bir şey yok. Olmuyor. Bunu da anlamış değilim. Üstünden bir aydan fazla bir zaman geçti. Dört tane köpeğim zehirlendi. Birini şu anda kurtardık ama lütfen artık güvenlik önlemleri alınsın.
Dayı bize bu ikinci gelişi bir hafta içerisinde. Bir hafta önce içeri, e, geldiğinde e, yine zehirlenmiş ama daha az bir zehir vücuduna karışmıştı. Ama bu gelişinde, önce, sonraki gelişinde e, sisteme karışan e, miktar çok fazlaydı. Akşam yedi buçuk sekiz civarında hastanemize getirildi. Tabii e, kusturdular hayvan sahipleri o sırada. Kusturulması sebebiyle toksinlerin vücuda karışması çok daha az oldu ama yine de bütün sistemleri etkileyecek kadar bir toksin vücuda karışmıştı. Ee, burada özellikle gece e, sabaha kadar cihaza bağlı bir şekilde kaldı. Toplamda üç veya dört sefer entübe edildi, toparladı. E, sonrasında kötüleşip tekrar entübe edildi. En son e, dün öğlen yeni yeni kafayı kaldırmaya başlayarak tekrardan hayati riski devam etmekle birlikte daha da rahatlamış oldu. Muhtemelen fare zehri bu. Ee, insanların da kolayca e, ulaşabildiği zehirlerden bir tanesi. Tüm sistemleri kanatarak etkisini gösteriyor. Zaten ufaklıkta da bu semptomların hepsini gördük. Bütün solunum sistemi, sindirim sistemi, bütün her yer kanıyordu.
Ama herhalde şey yapmış, yaşı ilerledi diye yapmadı. Ben bugün de bir şeyler yapar diye
E, bir hafta sonra burada artistlenmeye başlarsa zaten aslan.
Ben siz onu kurtardınız ama bir öyle düşünsenize.
Yani sizin de görünmenizi isterim. Çünkü bu kadar emek veriyor.
Evet, ben de aynı şekilde.
Hadi gel. Ama şu pencereyi sen kapat Elif, oldu mu? Ben hava... Çıkayım, çıkayım ama.
Tamam.
Çıkayım ağlama, tamam tamam.
Tamam. Kızım.
Peri.
Jenny kız. Jenny kız.
Çok çok ilgilendiniz. Sağ olun.